1, 2, şuradan da zıpla. Allah, kafam geçti, sayılmaz mı? Yeter ulan, sizinle mi uğraşacağım? Çekilin. Allah, ben geliyorum Allah. Anam, son yerde atlayamadım.
Ana abi paramparça oldu ya la.
Kıymetli arkadaşlarım, bunca emekten sonra nihayet tünelin sonuna varabildik. Gel canım güdükçüğüm. Amma da ağırsın be domdom. Hadi gel ver elini bakayım. Mahmut Hoca. Evet, Mahmut Hoca.
Evet arkadaşlar, yeterince eğlendik güldük. Gelin şimdi gidelim. Dur lan şuradan iki ekmek alalım oğlum, karnımız acıkır la, yolumuz uzun. Fırının içindeyiz lan, ne olacak bir tane ekmek alsak. Ulan oğlum sen ne çabuk öldün la. Arkadaşlar dediğim gibi yolumuz uzak. Vallahi hiç kimseyi bekleyemeyiz. Zıplaya zıplaya gideceğiz artık. Şuradan şöyle şu kadarcık basit yerlerimizi zıplayamıyoruz la. Nop gibi oynamayın ha. Şuralardan şöyle sol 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 sol. Ah. Hadi hadi beklemeyelim beklemeyelim. Devam devam. Allah oğlum oyun dondu lan, ne oldu size?
Sen git abi, biz geliriz.
Tamam oğlum ben gidiyorum o zaman. Unutmayın gelmeyi arkamdan. Ha şu point'e de basalım dur. Lan yine dondu oğlum, kanatlar donuyor lan. Benim internetimde mi bir şey var, sizde mi bir şey var? Benimkinde olduğunu sanmıyorum ama neyse. <laughs> Dur bakayım şuralara geçelim. Buralar basit yerler. Birinci yerler biliyorsunuz her zaman basit oluyor. Ha burada basit la, buradan yürüyerek geçiyoruz. Öyle böyle hop. Anam zıplamayı unuttum. Allah'ım. Burası çok basit böyle. Tamam beni takip edin, burada bir şey yok. Kaydırağa çıkıyorsunuz hızlı hızlı. Aha ben taktiği buldum. Geri geri gideceğim. Tamam çok basit böyle. Aa, gördünüz mü? Allah yine zıplamayı unuttum. Şimdi abone ol. Ah yine gittik. Arkadaşlar Babi Oyunda kanalına abone olun, bildirimleri açın, şu karı bir sevindirin ya. Hadi ben gittim. Paramparça. Ulan ulan kafa. Yeter ulan, sizinle mi uğraşacağım? Çekilin. Allah ben geliyorum Allah. Anam son yerde atlayamadım.
Ana abi paramparça oldu ya la.
Ulan benim aklıma nasıl gelmedi? Şuradan zıplaya zıplaya gideceğim ya. Nasıl bir fırın oğlum burası ya? Allah çekil Allah. Çekilin lan önümden. Geliyorum. Allah'ım geliyorum. Oradan da geçtim. Allah. Arkadaşlar parçalarımı kargoyla gönderir misiniz? Yeter artık, pro moduna geçirdiniz zorla beni ya. Allah Allah. Diyorum ki şurayı sizin gibi geçeyim. İlla pro modunda mı geçireceğiniz beni ya? Çekil. Allah. Hoppala. Geldim lan. Kes, takip et. Kırgır şamata istemiyorum. Bacak kadar yeri geçemedik ya. Allah Allah. Somunları hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Beklemek yok. Buralar çok kolay. Kimin telefonuydu oğlum o? Dikkatim dağıldı lan. Telefonları sessiz alın arkadaşlar. Vallahi bak buralar böyle geçmesi zor yerler, lütfen. Lütfen diyorum bak. Oradan çaldıkça benim dikkatim bozuluyor. Hadi yürü lan. La oğlum kanadın, la oğlum kanadına sıkıştım. Çekil. Hah.
Tamam, burası kolay. Bekliyoruz, ekmekler çıkacak. Şimdi ekmeklere Allah'ım lan çarpılacağız. Ekmeğe basılır mı lan? Nasıl oyun yapıyorsunuz arkadaşım? Olsun, şöyle şuralardan hemen geçeyim. Allah anam. Ya sen la beni öbür oyuna. Ana beni kabul etmedi. Ben dedim çarpılırız diye size. Bak bekliyorum, hala bekliyorum. Ne olacak şimdi? Işınlan oğlum, nereden ışınlan? Anam gözüne girmemiz gerekiyormuş. Allah, tost makinesi mi la o? Oğlum anam anam anam. Allah Allah Allah. Geriyin geriyin. Yanlış yerden çıktık herhalde, dur. Oğlum değmeyin değmeyin, yanıyor yanıyor, gittiniz vallahi ha. Şöyle arada bekleyeyim. Vallahi tost makinesindeyiz ha. Cayır cayır yanmayalım lan. Benden de ne kaşarlı tost olur ha. <laughs> Güzel yenirim ha. Ana oğlum aşağısı da çok yüksek la. Allah'tan yanmadım. Gelin la gelin, gidiyoruz hadi. Hüe. Oğlum bak lan yine nereye geldi? Oğlum bura nasıl fırıncı lan? İçinde her şey var. Hep tost makinesi var. Yine aynı yere gelmişiz. Lan yanlış yere gelmişiz. Kanatlı dur. Dur dur çekil. Ana ben de diyecektim lan ters taraftan mı gideceğiz? Şurada kolay yer varken. <laughs> Kafam. <laughs> Hiç görmedim orayı. He, oradan sıcak ateş üflüyor değil mi? Şuradan şöyle. La, dur la oğlum, itekleme oğlum lan. Niye itekliyorsun beni? Ha? Dur la bak la oğlum, bak beni itekliyorsunuz, geçemiyorum arkadaşım, durun. Allah Allah. Vallahi siz bak la, bir de buraya engel olarak durmuş. Oğlum bak la oğlum, daha itekliyorsunuz beni arkadaşım, bak geçemiyoruz burada. Ya vallahi siz de geldiğime pişman oluyorum. Ondan sonra da beni itekliye itekliye bak üstümden atlıyor ya. Oğlum biraz dikkatli bak, size bakacağım diye dikkatim dağılıyor. Ha ne oldu? Parçalandın mı? Kafan kaldı la burada. Dur çekil. Ha? Bu kadar ya. Tamam geldim geldim, hadi devam. Dur şuraya da basayım. Ha? Tamam geliyorum, takip ediyorum. Allah buraya girdik. Oğlum ne üflüyor lan oradan? Allah bir sıcak geliyor bir soğuk geliyor. Siz önden gidin oğlum, şu kanatlıdan dur. Göremiyorum, hiçbir yeri göremiyorum, dur. Geliyorum anam, neymiş la o? Vantilatör herhalde. He bekleyin bekleyin, geliyorum. Hop buraya da geçtik. Şurada da. Oğlum buraları bekleyek, tekrar başa dönmeyek 2 saat bekleyin ya. Ha, hop. Kanatlı şu kanatlarını çıkart oğlum. Bak atladı, daha beni çağırıyorlar. Geliyorum geliyorum. <laughs> Geldim lan geldim. Tamam devam et. Heh, buraya da geldik şimdi buralardan. Anam oradan kek fırlatıyorlar. Allah dikkat etmek lazım aman. Şu kek de geçsin, gel gel takip et beni. Gel gel hop. Oley. Hadi oğlum az kaldı. Geçeceğiz, hep beraber geçeceğiz hadi. Heh şuraya da basalım. Allah hamur işi. Allah Allah anam anam anam. Arkamdan çok hızlı geldi. Arkamdan çok hızlı geldi.
Tamam artık biliyoruz. Dikkat etmemiz lazım burada. Hop. Oğlum anam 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 anam. Hop Allah. Buraya da geçtik. Allah, yukarı mı çıkacağız? Tamam. Nereden çıkacağız? Anam şu kapıyı açmamız lazım. Dur yukarı. Allah. O neydi lan öyle? Burası tehlikeli. Şöyle yan yan geçelim. Ana ok fırlatıyor oğlum. Bir tane fırıncının içinde bu tuzağına ne gerek vardı ya? Ha? Allah. Kesin bunlarda da yanacağız. Herhalde yanmayalım. Anam hoppala. Hadi oğlum niye bu kadar zor? Oğlum ana buna basınca kapı açılıyorlar. Niye ikimiz birden çıktık la? Bak üçümüz çıkmışız. Aa vallahi kanatlı geçti gitti. Akıllı adam. Vallahi akıllı adam. Ben iniyorum la aşağıya, siz açın tamam mı? Nereden ineyim? Şuradan atlayasam mı ki aşağıya? Hah. Aç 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 kapıyı. Ah. Tamam. Evet yine borulu yere geldik galiba. Ha. Kırmayaydın iyiydi. Gelin gelin, çıkışı gördüm gelin. Heh, şuna basalım. Allah. Oğlum buralar sıkıntı duruyorlar. Ne yapsak ki buradan? Sen bir geç önden. Tamam. İlk yer kolay. Oğlum burası da kolay. O Allah. Azıcık daha dikkat. Azıcık daha dikkat arkadaşlar. Birazcık daha böyle buralar. Yani buralar geçilmeyecek yerler değil. Şöyle takip ettiniz. Evet herkes geçti, beni bekliyor. Orada dans ediyorlar. Bir de dans ediyorlar. Oğlum internet donuyorlar. Herhalde ondan dolayı göremiyorum ben ya. Ana anam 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 geldim. Haydi bakalım devam devam. Koş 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 koş. Bir daha gitmeyelim oraya. Heh. Keklik gibi zıplayacağız şimdi. Ola be. Ola be. Oğlum dans etme, zıpla lan. Lan. Anam. Hop. La bir de şu. Anam. Son. Haydi bakalım. Evet step step geçiyoruz arkadaşlar. Her tarafı step step geçiyoruz. Burada ne yapacağız? Yukarı mı çıkalım la? Ha tamam yukarı çıkalım. Anam dışarıda bir şey gördüm. Neyse. Oğlum Allah. Oğlum şuradan atlayamadık lan, Allah sizi var ya. <laughs> Hep sizin yüzünüzden var ya. Önümden mi geliyorsunuz arkamdan mı? Bir kanatlı geliyor, bir uçan böcek geliyor. Dur bakayım. Allah. Ha. Tamam dur geliyorum, buraya geliyorum. Yan yan geleyim. Aa, anam. Aa, Allah. Oğlum ya dur. Dur lan. Allah Allah şuraları geçemiyoruz daha ya. Allah. Kaçacağız ama vallahi kaçana kadar kaç kere canımız yandı yemin ediyorum ya. Yamuk yapmışlar burayı. <laughs> Allah'ım burası çok karanlık. Bak bir şey diyeyim mi? Burada bir tehlike var ama ne olduğunu bilmiyorum. Adam gitti boş yere. Acaba bir yere mi bastı ki? Allah. Oğlum ne öldürdü la bizi? Kafamıza da bir şey gelmedi. Allah Allah. Ben yine aynısını yapacağım. Ne yapayım? Bekleyeyim mi biraz? Ağzına girdi la adamın. <laughs> Dur bakayım. Allah. Anam kendi çekti ağzına. Lan yutma beni. Ha adamın ağzına girdik. Zaten bir tane de böyle olan şurası ne lan, nefes borusu mu? Gelin arkadaşlar nefes borusuna kaçalım hadi.
Bırak la dans etmeye gel. Gel gel. Ah. Yani bir tane kaçış oyununda da şöyle bir midesine bilmem neyine girmesek olmaz değil mi? Tamam geliyoruz geliyoruz. Sen niye tös tös atlıyorsun? Tös tös mü atlıyorsun? Ha? Devam buradan devam. Allah ne yedin oğlum, kemikli kemikli ne yedin ya acaba? Oğlum bu kaçış oyunlarında bu şeyi niye çok kullanıyorlar ya? Aa buralar yine aynı şekilde. İtekleme oğlum, itekleme lan beni, itekleme bebe. Bana arkadan düttürünce yanıyorum ben ya. Düttürmeyin arkadaş. Dur çekilin ha, siz önden gidin tamam, ben arkadan gelirim yavaş yavaş. Şöyle çapraz çapraz seke seke keklik gibi hop. Bu kadar basit ya. Gelin devam edin beni. Ha? Yan atlayacağız, yan burada, yan yan. Göremezsiniz oğlum önde ne var ne yok. Dur atlamayın bekleyin Allah. Dedim ben sana yan atla diye. <laughs> Hop buradan da geçtik. Allah'ım midesinde neler var oğlum bu fırıncının sahibi, fırının sahibi herhalde bu. <laughs> Allah! Anam gidiyordum az kala aşağıya. Dur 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 geri gitme. Buradan bir yer seçmemiz lazım. Ben niye seçiyorum ya? Ben niye seçiyorum ya? Bakalım şuradan geçmiştik. Öbür taraftan da geçeceğiz. Bak adamlar önden gitmiş de güzel, onları takip etsen gidiyorsun hemen seçiyorsun bir tane yanıyorsun. Kendime kızdım ya arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın ha. Bak sizin için yine yanacağım. Anam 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 geçti. Allah şurayı da atlasaydım ilkinde geçiyordum ne güzel. Paramparça olduk yine. Dur bu sefer yapacağım dur. Hop 1 2 şuradan da zıpla. Allah kafam geçti, sayılmaz mı? Sadece kafam sayılmıyormuş. Ben de böyle geçerim. Bu kadar basit ya. Allah giremedim. Heh. Haydi bakalım yeni bölüm. Bura nereymiş acaba, şu kahverengi şeyler ne ki? Ne ola ki? <laughs> Oğlum kurabiyeler tüm tüm yutmuş da bu. Dur dur devam et devam et. Dans yok dans yok. Hadi bölümü bitirmemiz lazım. Takipçilerimize söz verdik. Devam edin. Gir şuraya. Gir gir. Anam tuvaletten çıktık hala. Oğlum biz adamın içinde değil miydik? Tuvaletten nasıl çıktık? Umarım düşündüğüm şekilde çıkmamışızdır. Dur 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 oğlum, yeşil şeye bastırma, neyse o yanıyoruz onda ya. Allah Allah. Dur bakalım. Ha sen orada dur, kafana atlayayım bekle. Hop hop. Sağ ol kardeşim. Hop. Hop. Allah. <laughs> Geçtik. Çok güzel. Kanalizasyona da geldik. Süper. Şu fareden atlayalım. Arkadaş kanalizasyona böyle tüm tüm atılır mı lan bunlar? Allah bu ne? Allah'ım bu ne? Anam ayaklarım çekil lan çekil. <laughs> Neye bastım ben?
Oğlum lan oğlum, zehirli şeyler var. İteleme lan, iteleme lan, zıplayacağız üstünden. Roblox'ta böyle yeşil, kahverengi, saçma renkleri görürseniz üstünden atlayacağınız. Biliyorsunuz onlar da yanıyoruz yani dokununca. Ha? Şundan da atlayayım. Allah. Hadi bakalım. Süper. Şimdi ne yapacağız? Oğlum şuradaki tuşa bassana. Heh, bas ona. Atlayın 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 atlayın, boşaldı, atlayın atlayın atlayın. Allah kandırdım. <laughs> Anam onlar nasıl zıplayarak gitti? Ana ha, başa döndük sandım, çok korktum. Allah anam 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 anam, zıplaya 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 zıplaya. Oh süper. Kalan kaldı mı ki orada? Neyse. Şu borulardan da zıplayalım. Böyle ben yan yan çok seviyorum ya. Yan yan kolay oluyor. <laughs> Şöyle şuradan da yan yan geçelim. Hop hop süper. Hadi bakalım şuradan. Oğlum niye zorlanıyoruz lan, giremiyoruz içeri. Aha. Anam oyun mu bitti? Oğlum ne güzel oynuyorduk lan, ne çabuk bitti. Ala. Hızlandırdılar bizi. Dur bakayım nereye gideceğiz? Neyse onu okumayak, şuradan gidelim ya. Allah yanıyor he, şu sarı şeylere basınca yanıyor. Herhalde son yer burası da. Allah geldik. <laughs> Oyun bitti arkadaşlar. Haydi bakalım hep beraber dansa. Arkadaşlar biz oyun oynarken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Onun için abone olacağınızı ve bildirimleri açacağınızı düşünüyorum. Bizimle beraber oynamak istiyorsanız Roblox kullanıcı adınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.